Gelmiş seninkiler. Mahir'im, bu kapıdan girdiğimiz gibi çıkalım ha. Senin gibi bir delikanlıya dövüş hususunda nasihat verecek değilim. Yalnız serde babalık var. Dikkat et kendine. Allah'a emanet ol.
Sağ ol Dalyan abi. İşimiz bitsin. Buradan sağ salim çıkıp doğru o kumarhaneye gideceğim. Dehlizlerine girip masalarına oturacağım. Yoksa bu yolda yürümenin bir manası yok abi.
Vay vay vay. Karadayı gelmiş. Ben korkup gelmezsin dediydim.
Gelinlik giyen adamın nesinden korkayım?
Sen bana baksana.
İştahını dövüşe sakla. Hadi hazırsan başlayalım. İşim gücüm var benim.
Senin bundan sonraki tek işin ebedi istirahate çıkmak.
Geberteceğim lan seni.
Polis! Herkes olduğu yerde kalsın. Bırakın dövüşü.
Yakalayın şu kaçağı.
Yürü bakalım Hilmi Efendi.
Yana yakıla bunun için mi kaçtın hapisten?
Bu mu lan senin erkekliğin? Böyle delikanlılık mı olur?
Alın şu iti. Tıkın çıktı dedi.
Emredersiniz müdürüm.
Yarın sabah da. Buna mesleğini peşkeş çeken o gardiyanı savcılardan önce ben bir göreyim bak. Hadi.
Emredersiniz müdürüm.
Dağılın size. Almayayım hepinizi içeri.
Ha bak bu o. Çıktılar.
Hani Mahir nerede? O niye çıkmadı?
Bilmiyorum Ayten. Kötüyü düşünüp çağırma ne olur.
Şişt, bekleyin beni burada 2 dakika. Tamam.
Vehbi Bey geliyor. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Mahkumu buldunuz galiba.
Hı hı. Haklıymışsınız Hakim Hanım. Boksör Hilmi hapisten kaçıp buraya gelmiş. Baskın verdiğimizde dövüş henüz başlamıştı. Kıskıvrak yakaladık götürüyoruz.
Çok teşekkür ederim Vehbi Bey.
Ya asıl ben teşekkür ederim teşkilatım adına. Vazifemiz bu bizim. Hem bu vesileyle de sizi tekrar görmüş oldum.
En kısa zamanda sizi makamınızda ziyaret edeceğim.
İyi geceler.
İyi geceler.
Hadi gidelim.
Mahir çıkmadı. Bir görseydik iyi mi değil mi diye.
Olmaz. Bak Mahir'e yakalanırsak vallahi çok fena yapar. Hem bir şey olsa adam söylerdi. Hadi. Haklısın.
Bununla çıkış dövüşe.
Kahpe. Şerefsizlik parayla değil ki. Kıçı yememiş karşına boş çıkmayı. Gerçi neyle çıkarsa çıksın indirdin herifi yere. Demek kaçtığını anladılar. Yalnız buraya düştüğünü nasıl bildiler, ona aklım ermedi bir türlü.
Bilmem abi. Hadi biz çıkalım. Gece yarısı olmadan varayım şu mabede.
Haklısın. Hadi gidelim aslanım.
Şeytanınız bol olsun beyler.
Oo, asolistimiz de geldi. Esas oyuna başlayabiliriz artık.
Bırak şimdi oyunu Nail abi. Çok mühim havadislerim var.
Sen bize ne zaman lüzumsuz bir haber getirdin ki? Anlat hele.
Bakma böyle silik durduğuna. Yanından geçen bilmez içerideki işleri. Kapıdan girmek bile meseledir. İçerideki mevkiler de kat kattır. Öyle dilediğin gibi dilediğin masaya oturmak mümkün değildir.
Benim masam belli abi. Davetiyesini de içlerinden biri verdi.
Var git yoluna. Merak ettiklerinle tanış ki bundan böyle senin miladın başlasın artık. Ben tekneye dönüyorum. İşin bitince gel. Merakta bırakma beni.
Buyurun. Bu taraftan.
Buyur.
İçeriye haber ver. Beni bekliyorlardı.
Kim geldi diyelim?
Karadayı geldi de.
Kusura kalma Karadayı, seni içeri alamam.
Neden? Nail Bey davet etti beni.
Orasını bilmem. Nail abim dedi ki, bizim devletle iş tutanla işimiz olmaz.
Ne diyorsun sen kardeşim? Ne devleti, ne işi?
Orasını da bilmem. Nail abim, nişanlısı Hakim Hanım'ı kullanıp boksörü yakalatmış bu gece. Belki de muhbir. Nereden bilip masamıza davet edelim dedi. Yani anlayacağın bu kapı sana kapalı Karadayı.